Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli hamsi yapacağım. Şimdi malzemelerimizi görelim. Bir çay bardağı sıvı yağ, 7-8 tane sivri biber, bir tane kapyayı ince doğradım. 2 yemek kaşığı buğday unu, 3 yemek kaşığı mısır unu, 3 tane patlıcanı alacalı doğrayıp küçük küçük küp küp doğradım. 2 tane kuru soğanı ince doğradım. Yarım kilo salamura hamsiyi daha önce yaptığım sitemde videom var. Yaptığım salamura hamsiyi iyice yıkayıp biraz suda beklettim ve süzdürdükten sonra yarım kilo hamsimi aldım. Salamura hamsimi. Bir tatlı kaşığı karabiber, yarım demet maydanozu ince kıydım. Bir domatesi, büyük bir domatesi küp küp doğradım. 2 patatesi küp küp doğradım. Ve burada da 5-6 dal ıspanakla 5-6 dal pazıyı ince doğradım. Biraz sıvı yağı tavama aldım. Şimdi soğan ve biberleri de ilave edip biraz kavuracağım. Soğan ve biberleri tavama aldım. Çukur bir tava, wok tava kullanırsanız daha iyi olur. Daha güzel kavrulur. Malzememiz çok çünkü. Bu küçük tavada da daha sonra krep gibi pişireceğim hazırladığım karışımları. Şimdi soğan ve biberlerimi kavuruyorum. Soğan ve biberlerimi 2-3 dakika soteledim. Şimdi patlıcan ve patateslerimi ilave edeceğim. Patlıcan ve patatesleri de ilave ettim. Onlarla da biraz kavuracağım. Daha sonra sebzelerimi koyacağım. Pazı ve ıspanağı. Kavurma işlemi devam ederken bu arada ben hamsilerimi 2'ye 3'e büyüklüklerine göre 2'ye 3'e böleceğim. Kılçıkları ayıklanmış bir şekilde salamura yapmıştım. Şimdi onları 2'ye 3'e böleceğim. 10 dakika soteledikten sonra şimdi pazı ve ıspanaklarını koyacağım. Pazı ve ıspanakları da ilave ettikten sonra bir 5-10 dakika daha kavuracağım. Sonra 2'ye 3'e böldüğüm hamsileri koyacağım. Şimdi ben yemeğime tuz koymuyorum. Çünkü hamsilerim salamura hamsi olduğu için zaten tuzlu. Gerçi suda bekletip tuzundan arındırdım. Yıkayıp iyice suda beklettim bir saat. Ama yine de tuzlu olmasın diye yemeğime tuz koymayacağım. Pazılar ve ıspanaklar da kavruldu. Şimdi hamsilerini atacağım.
Şimdi hamsilerini de koydum. Söylediğim gibi ben yarım kilo salamura hamsi kullandım. Salamura hamsinin nasıl yapıldığı da kanalımdaki videolarda var. Şimdi hamsiyle de biraz pişirip devam edeceğim. Hamsilerle de iyice kavurdum. Bir 15-20 dakika. Şimdi domatesini koyacağım. Onunla da biraz kavuracağım. Domatesini de koydum. Onunla da kavuracağım biraz. Kavrulma işlemi devam ederken ben unlarımı hazırlayacağım. Sebzeli hamsimi krep gibi pişireceğim için mısır ununu bir kaseye aldım ve bir çay bardağı suyla açacağım biraz. Bir çay bardağı suda tam olarak açılmadığı için bir çay bardağı daha ilave ettim. 2 çay bardağı suda mısır unumu açtım. Şimdi diğer unumu da koyacağım. Bu arada 2 tane de yumurtam var. Malzeme listemi sayarken unutmuştum. 2 tane de yumurta ilave edeceğim. Şimdi buğday unumu koyacağım. Buğday unumu da koydum. İyice karıştırdım. Cıvık bir kıvam oldu. Şimdi yumurtasını koyacağım. Yumurtasını da koyduktan sonra iyice çırptım. Şimdi karabiberini koyacağım. Karabiberini de koyup iyice karıştırdım. Şimdi maydanozlarını ilave edeceğim. Maydanozları çok ölmesin diye kavurmadım. Sadece kreplerimi pişirirken maydanozu olacak. Onun için şimdi hamuruma ilave ediyorum. Maydanozları da ilave ettim. Şimdi kavurduğum karışımı soğutup içine ilave edip hepsini krep gibi pişireceğim. Bu arada ilave ettiğim domatesler de kavruldu. Şimdi ocağımı söndürüp soğumaya alacağım. Kavurduğum karışımı bir kaba aldım ve soğumasını bekliyorum. Burada da hazırladığım krep hamurum var. Maydanozlarını da ilave ettim. Şu an kalan tek işlemim kreplerimi kızartmak. Kavurduğum karışım ılıklaştı. Şimdi krep için hazırladığım hamurumu, krep hamurumu içine ilave edeceğim. Hazırladığım karışım biraz cıvık geldiği için 2 yemek kaşığı kadar daha tam buğday unu ilave ettim. Şimdi kıvamı tam oldu. Burada tavama biraz sıvı yağ aldım, ısıttım. Şimdi karışımdan tavaya alıp krep gibi alt üst pişireceğim. Sebzeli hamsiden tavama aldım. Yaklaşık bir parmak kalınlığında bir tabaka halinde ve kızartıyorum. Bu yüzü kızardığı zaman diğer yüzünü de kızartacağım krep gibi.
Evet, sebzeli hamsili kreplerim hazır sunuma. Size bir tanesini yakından göstereceğim. Alt üst kızarttım gördüğünüz gibi. Bu verdiğim ölçüden 8 tane böyle krep çıktı. Afiyetle yiyin. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.